Herkese merhaba arkadaşlar. Gülün El İşi sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Alize'nin parmak ipleri, pufidik ipleriyle top yastık yapacağız. Silindir yastık. Ama bunu geçenki videomda da iki renkliydi ama arkadaşların çoğunluğu taraftar yastık yapmak istediklerini söylediler. Ve bunun için şerit halinde isteniliyor genelde. Ve ben de sizlere taraftar yerine iki renkle yapacağım ama tabii siz bunu artık taraftar yastık modellerinize çevirebilirsiniz. Hangi takımı tutuyorsanız ona göre ayarlayıp yapabilirsiniz. Bunu aşama aşama tek tek göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzememiz sadece iki tane Alize puffy ip ve bir tane işaret iğnesi, aynı zamanda içini doldurabilmek için silikon veya elyaf gerekli. Şimdi hemen ilk işlemimize başlayalım. Koyu renkli ipimi alıyorum. Bunda dikkat etmeniz gereken arkadaşlar Alize'nin pufi. Aynı zamanda bunun bir pufi daha ipleri var. Onlar ince çift ipler. Bu kalın tek ip olanlardan. İlk 3 adet halkamızı arkadaşlar iç bölümünü koparıyoruz. Makasla da yapabilirsiniz, elinizden de yapabilirsiniz. Başlangıç olarak sihirli halka yapabilmemiz için bize uzun bir ip gerekli. Bunun için bu orta bölümden 3 tane halkayı koparsanız yeter. Yani ayırsanız yeterli. İlk işlem olarak şimdi elim parmaklarımızı, buna çok dikkat edelim. Bunu yapamayan çok arkadaş var, sürekli soruyorlar. Parmaklarımızı bu şekilde tutuyoruz. Elimizin iç tarafını, ipimizi böyle serçe parmağımızın iç tarafına alıyoruz ve bir bölüm döndürüyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonra içinden ilk ipimizi alıyoruz. Bu birinci ipimiz. Daha sonra bir ipimizi daha alıyoruz. İki ipimiz oldu. Gördüğünüz gibi bu bölümü saymıyoruz. Ve bunu geçiriyoruz iki ipimizin arasından. Böylelikle ilk ilmeğimizi yapmış olduk. Şimdi tekrardan gösteriyorum başlangıç bölümünü. Bunda çok fazla hata yaşayan arkadaşlar var. Yorumlarda da görüyorum. Avucumuzu açıyoruz ve serçe parmağımız yardımıyla ipimizin ucunu tutuyoruz. Daha sonra ipimizi döndürüyoruz iki parmağımızın arasında. İlk halkamızı gördüğünüz gibi iki parmağımız arasının ortasındaki olan bölümden alıyoruz ve işaret parmağımızın ucuna takıyoruz. Bu bölümü ayıralım. Bu bölüm sihirli halkamızın bölümü. Daha sonra biz burada çoğaltma yapacağımız için ikinci halkamızı da geçiriyoruz. İlmeğimizi de. Böylelikle iki ipimiz oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ise bunu toparlayabilmek için yanındaki hemen ipimizi alıyoruz. İkisinin ortasından geçiriyoruz. Böylelikle ilk ilmeğimizi yapmış olduk arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu halkayı bırakabiliriz. İpimizi de alabiliriz. Çünkü artık halkamızı zaten zincirlemiş olduk. Şimdi de tekrardan içinden, ama bunu hiç parmağımızdan çıkarmıyoruz buradaki ilmeğimizi. Tekrar bir tane ilmek geçirdik içinden. Tekrar ortadan geçiyoruz. Her zaman buradaki ilmek sayımız 2 olacak ki çoğaltma bölümümüzde bunu dengeleyebilelim. Bunu hiç şaşırmayalım. Daha sonra içinden geçiriyoruz tekrardan. İkinci ilmeğimizi yaptık. Şimdi aynı şekilde yine ortadan geçiriyoruz. Parmağımıza takıyoruz. Böylelikle 6 tane ilmek yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5 ve bu da 6. ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi. 6. Şimdi birleştirmeyi nasıl yapıyoruz? Hemen birleştirme bölümünde yapıyoruz. İlk yaptığımız ilmek bölümünün üst bölümüne, gördüğünüz gibi ilk yaptığımız ilmek bölümünün üst bölümüne, yani ara bölümünden, buradan parmağımızı kesinlikle eski ilmeğimizden hiçbir zaman iptal etmiyoruz, bırakmıyoruz. İşaret parmağımız her zaman dolu oluyor arkadaşlar. Başlangıçtaki ilk ilmek bölümünün orta bölümünden hemen yanındaki halkayı geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu direkt işaret parmağımızdakinin içine ilave edip hemen tekrardan yeni bir halkamızı alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Birleştirmemizi bu şekilde yaptık. Ve buraya hemen işaret iğnemizi koyuyoruz arkadaşlar. Şu anda 6 tane ilmeğimiz var. Bunu kesinlikle kaybetmiyoruz. Her zaman parmağımızda ve alttaki ipimizi de sıkılıyoruz ki bu şekilde arkadaşlar. Sihirli halkamızı kaybettik gördüğünüz gibi. Normal top haline geldi. Burası bu şekil sıkılamış olduk. Şimdi bizim 6 adet ilmeğimiz var gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ikinci sırada, buna lütfen dikkat edelim. İkinci sırada 12 adet ilmeğimiz olacak. İlk battığımız yer, zaten birleşim yaptığımız yere ilk batım uyguladığımız yer birinci. Şimdi tekrar aynı bölüme batıyorum. Çünkü çift gidiyoruz arkadaşlar. İkinci ilmeğimi yapıyorum. Şimdi hemen yanındakine de aynı şekilde. Gördüğünüz gibi ilmek bölümü zaten ayrılıyor. Bunu kesinlikle bırakmıyoruz. Birinci ilmeğimi aldım. 1. Şimdi çoğaltmamı yapıyorum. İkinci ilmeğimi yine aynı yerden alıyorum. Tekrar geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde her ilmek bölümünden iki kere aynı işlemi yaparak toplamda 12 adet ilmek sahibi olacağız. Buna lütfen çok dikkat edelim. Sayılarımızı kesinlikle karıştırmayalım.
Arkadaşlar ben ikinci sıramı da bitirdim. Toplamda 12 adet ilmeğimiz var. Lütfen dikkat edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi tekrar üçüncü sıraya geçiyorum. Hemen işaret iğnemi çıkarıyorum. Buradan tekrar batım uyguluyorum. Birinci ilmeğimi dolduruyorum. Şimdi üçüncü sırada nasıl yapıyoruz? Üçüncü sırada da arkadaşlar bir çift bir tek halinde devam ediyoruz. Böylelikle 18 adet ilmeğimiz olacak 3. sırada. İlk sıraya birinci ilmeğimizi aldık. İkinci sırada buraya çift batım uygulayacağız. Yani az öncekiler gibi iki kere işlem yapacağız. 1, 2. Gördüğünüz gibi 2. Şimdi hemen yanındaki bölüme tek batım uyguluyoruz. 1. Hemen yanındaki bölüme tekrardan iki batım uyguluyoruz. 1. Aynı yere ikinci kez. Bir tek bir çift halinde bu sırayı da tamamlayalım arkadaşlar. Pardon, ben iki tane parmağımda olduğunu unuttum. Bunu kapatıyorum. Bu şekilde devam edelim. Bir tane daha hemen oraya dolduruyorum. Bu parmak iplerde buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. 18 ilmek bitiminde tekrar bir araya gelelim. Üçüncü sırayı tamamladığımızda tekrar ilmek bölümlerimizi sayıyoruz. 18 adet olması gerekiyor. Buna lütfen çok dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi dördüncü sıraya başlayalım. Arkadaşlar ben dördüncü sırada renk değişimine geçmek istiyorum. Sizler de aynı şekilde devam edebilirsiniz. İsterseniz ilerleyebilirsiniz de. Hemen ara bölümlerinden kesiyorum gördüğünüz gibi. Bir tane kesmem yeterli. Ve hemen bunlara düğüm atıyorum. Normal bir düğüm atıyoruz. Biraz birleşim halinde olması gerekiyor. Aralık olmaması gerekiyor. Buna lütfen dikkat edelim düğüm atarken. Hemen düğümümüzü attık. Düğümlerimi attıktan sonra hemen makasla yine kesiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi yeni bir ipe başlıyoruz arkadaşlar. İşaret iğnemi çıkarıyorum. Burada çifte bitmiştim. Hemen tek alıyorum. 1. Şimdi arkadaşlar iki tek bir çift halinde devam ediyoruz. Bu sırada 2 adet tek ilmek yapacağız. Hemen birinci ilmeğimizi yaptık. Hemen yanındaki bölüme yine batım uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci ilmeğimizi yapıyoruz. Ve şimdi hemen yanındaki bölüme de 2 ilmek batıyoruz. Yani burası çift bölüm.
1, 2. Şimdi yanındaki iki ilmek bölümünde teker teker batım uygulayacağız. 1, hemen yanındaki bölüme bir kere batıyoruz. Çıkarıyoruz. Sonra daha sonra yine yanındaki bölüme bir kere batıyoruz. Çıkarıyoruz. Hemen yanındaki bölüme 2 adet batıyoruz. Çoğaltma işlemimiz bu şekilde biraz devam edecek arkadaşlar. Burası çift bölümdü. Zaten renkli, açık renklerde belli oluyor daha çok. Ve topumuz da dönmeye de başlıyor yavaş yavaş. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Şimdi 4. sıra sonunda 22 adet ilmeğimiz var arkadaşlar. Hemen 5. sıraya başlıyoruz. İşaret iğnemizin olduğu yerde çiftlen bitim yaptık zaten. Genelde hep aynı denk geliyor. Birinci batımımızı uyguluyoruz. Aynı işlemde giderseniz sayınızın şaşmadığını, yanlış yapmadığınızı anlarsanız zaten bitim noktamız her zaman çift olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi ise 2 tek bir çiftte, şimdi 3 tek bir çift halinde devam edelim. 3 adet tek, yani çoğaltma yapmadan ilerliyoruz. 1 adet çoğaltma yapıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. 3 tek bir çift halinde devam edelim. 3 adet tekimi aldım. Şimdi bir adet çoğaltmamı alıyorum. Böylelikle sıra sonuna kadar gelelim. Çoğaltma işlemimi yaptım. Aynı yere 2 kere batım uyguladım. Gördüğünüz gibi. 5. sıra sonunda arkadaşlar 30 adet gözümüz oluyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada hemen 6. sırada artık hiçbir çoğaltma işlemi yapmıyoruz. Her bölümden birer tane alarak normal bir şekilde işliyoruz. Çoğaltmasız, sade bir şekilde 6. sıramızı tamamlıyoruz. Çünkü artık tekrar bir çoğaltma yaparsak bu sefer tamamen simit kıvamını alacak. Biraz yuvarlak olmasını istediğimiz için 6. sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece tek bir şekilde her gözden birer adet alarak işlememize devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 7. sıraya başlıyoruz. Bunun için ben yine renk değişikliğine geçiyorum. Hemen ipimi az önceki gibi ayarlamıştım. Orta bölümlerinden kesiyoruz biliyorsunuz. Hemen ayarımı yapmıştım. Ve ara kalmayacak şekilde düğümleyerek normal bir şekilde bağlıyoruz. Kestik. Şimdi 7. sıramıza başlayabiliriz. Burada da 4 tek bir çift halinde devam ediyoruz. Hemen birinci ilmeğimizi geçiriyoruz. Bu düğüm bölümünü iç tarafa atıyoruz. Birinci ilmeğimiz geçti. 1. Hemen işaret iğnemizi koyuyoruz. Çünkü işaret iğnemiz olmazsa çok kötü olur arkadaşlar.
Şimdi 4 tek bir çift halinde 7. sıramızı tamamlayalım. İkinci teki. Hemen diğer göze batıyorum. Üçüncü teki. Hemen tekrardan diğer tarafa geliyorum. Dördüncü tekim. Şimdi çift batım uygulayacağız buraya. Bir, aynı yere ikinci kez. Şimdi teklerimi yapacağım. Bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. 4 tek bir çift. Şimdi sıra sonunda arkadaşlar 35, hatta birleşim yerinde yaparsak ki yapmamız gerekiyor, 36 adet ilmeğimiz var. 7. sıra sonunda 36 adet ilmekten bu bölümü kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan artık orta bölüme geldiğimiz için tekrardan renk karıştırmak istiyorum. Yani yine beyaza geçmek istiyorum. Sizler artık tamamen nasıl yapmak isterseniz o şekilde ilerleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi yeni bir sıradayım. Artık 8. sıradayız ve burada artık hiçbir şekilde çoğaltma işlemi yapmıyoruz. 3 sıra boyunca normal her sıradan birer göz alarak devam edeceğiz. Ve renk karışımında siz karar verebilirsiniz. Ben bu bölümü renkli olarak yapıyorum. Bu tamamen size kalmış. Bir de sizlere şöyle bir dipnot düşmek istiyorum arkadaşlar. Benim bir kuzenim var ve çok güzel ambiyans videolar hazırlıyor. Yeni katıldı YouTube'a. Linkini de bırakacağım sizlere hemen bu bölüme. Onu da izleyip abone olursanız aynı zamanda el işi yaparken müzik eşliğinde de rahatlamış olursunuz. Lütfen kuzenimi de takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar yastığımızın ara bölümlerinde yaptık. Başlangıçtan itibaren ara bölümde tamamlandı. Artık daraltma bölümüne başlıyoruz. Daraltma bölümünü yaparken çoğaltma bölümündeki gibi değil. Burada farklı bir yöntem uyguluyoruz. Hemen ilk daraltma işlemimizi yapıyoruz. İşaret iğnemizi kesinlikle unutmuyoruz biliyorsunuz. Hemen ilk ilmek bölümünden ipimizi alıyoruz. Her zaman gibi ama işaret parmağımızda da bu ipimiz duracak. Aldığımız ipi işaret parmağımıza koymuyoruz arkadaşlar. Hemen yanındaki ilmek bölümünden tekrar geçiriyoruz. Böylelikle ilk ilmek bölümünü kaybetmiş olduk. Şimdi bunu parmağımıza takıyoruz ve hemen ipimizi yanındaki halkaya geçiriyoruz. İlk daraltmamızı yaptık. Şimdi tekrar nasıl yapacağız derseniz. En son 4 artı 1 çifte çoğaltmamızdan bitirmiştik. Burada da 4 tek bir daraltma olarak devam edeceğiz. Şimdi tek işleme başlıyoruz. Birinci işlem. Şimdi 4 tane tek göz işlem yapıyoruz. 2, pardon.
3. Gördüğünüz gibi zaten yaptıkça elleriniz hızlanıyor. Bu da dördüncü tekimiz. Yani tek batım, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. 4 tek batım. Şimdi daraltma. Tekrardan arkadaşlar bakın. Hemen yanındaki bölümden ilmeğimizi alıyoruz. Ve bu ilmeği parmağımıza takmıyoruz. İşlemin hemen tekrar yanındaki bölüm. Yani buraya aldığımız ilmeği tekrar yanındaki bölüme veriyoruz. Bu şekilde sonra parmağımıza takıyoruz. Aradaki bir ilmeği yok ediyoruz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Hemen işaret parmağımızdaki zaten duruyor. Buradan hemen yan bölümden ilk halkamızı alıyoruz. İlmek bölümünden aldık. Parmağımıza takmıyoruz. Yanındaki ilmek bölümünden tekrar geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi aradaki bir ilmeği kaybettik ve parmağımıza takıyoruz ve kapatıyoruz. Böylelikle 4 tek bir daraltma şeklinde devam edelim arkadaşlar. Daraltmamın son sırası işaret iğnemin olduğu bölüme denk geldi. Yani tam hizasında oldu arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Tekrar işaret iğnemi koyuyorum ve burada bir sıra düz devam ediyorum. Her sırada yani tek alıyorum arkadaşlar. Çift batım uygulamıyorum. Ben burayı beyaz yapmıştım. Üst bölümde burası gri olacak. Ve kapanış bölümü de beyaz olacak. Yani tam tersi olacak. Siz nasıl isterseniz renk geçiş yerlerini zaten göstermiştim. Bu tamamen size kalmış. Bu sırayı da düz bir şekilde her sırayı tek olarak işleyelim arkadaşlar. Şimdi her sırada bir tek işlemimizi yaptık. Şimdi ise tekrar daraltma işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Hemen işaret iğnemin olduğu bölümden başlıyorum. Bir adet aldım. Hemen yan taraftan yine aynı şekilde veriyorum aldığım bölümü ve ilk kapatmamı yaptım. Buraya da işaret iğnemi koyuyorum arkadaşlar. Kapatma bölümümüzü biliyorsunuz. 3 tek bir kapatma halinde devam edelim. Yalnız şuna dikkat edelim. Kapatma bölümü yaptığımız yerin aralığı biraz fazla alt bölümde. Buraya tekrar batım yapmayalım, yoksa kapatma işlemimiz hiçbir halta yaramaz. Hemen yanındaki bölümden devam edelim. Şimdi 3 adet tek, sonra bir adet kapatma. Bu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 2, 3. Şimdi kapatma yine alıyorum. Hemen yan tarafa geçiriyorum. İçinden tekrardan parmağımda geçirdim. Daraltmamızı da yaptık. Tekrardan renk geçişimi yaptım. Şimdi hemen burada arkadaşlar 2 tek bir daraltma. Hemen ilk daraltmamızı yapıyoruz işaret iğnesinin olduğu bölümden. 1, Hemen yandan geçiriyoruz gördüğünüz gibi ve aradan geçiriyoruz. Birinci daraltmamızı yaptık. Şimdi iki tek. Hemen yandaki gözden birinci tekimi alıyorum. İkinci tekimi alıyorum. Şimdi tekrar daraltma. Aldım. Yana geçirdim. Gördüğünüz gibi parmağıma da alıp geçiriyorum. Tekrardan hemen yan bölümden devam edebiliriz. Böylelikle. Ve kuzenimin videolarını izleyerek de rahatlatıcı bir şekilde de devam edebilirsiniz. Şimdi son daraltma, yani son tekli daraltma bölümündeyiz arkadaşlar. Burada da hemen yine ilk daraltmamızı yapıyoruz. Şimdi bir tek bir daraltma eşliğinde devam edelim her sıramızı. İşaret iğnemizi yine koyuyoruz. Bir tek bir daraltma. Arkadaşlar artık bu sırada itibaren işaret iğnemizi tutmamıza gerek yok. Zaten artık kapama bölümündeyiz. Artık elyaftır, silikondur ne koymak isterseniz koyabilirsiniz. Çünkü artık bundan sonra tamamen ağız bölümü kapanacak. Yastığın içine kaç gram elyaf koyacağımızı soranlar olmuş geçenki videoda. Arkadaşlar bu tamamen göz kararı. Yani sizin gözünüze göre yuvarlak olduğunda, içinin dolgunluğunu inandığınızda elyaf koyma kıvamınızı veya silikon koyma kıvamınızı bitirebilirsiniz. Biraz top gibi olduğu için ben biraz fazla koydum, şişirdim. Ama bu tamamen dediğim gibi size kalmış bir işlem. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi her sırada iki kere daraltma işlemi yapıyoruz. Birinci daraltmamız hemen yandan alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve daraltma. Artık işaret iğnesine gerek yok. Çünkü çoğaltma da hep ilk sırada çift çoğaltma yapmıştık hatırlarsınız. Bunda da her sırada tek daraltma işlemi yaparak, yani her gözde daraltma işlemi yaparak artık yastığımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Ya toplamda video ile beraber devam ediyorum. Şu anda videom 21. dakikada. Hadi ara yapımlar falan olsun. Yani yarım saatte biten bir yastık olayı. Tabii bu da sizin tamamen el çabukluğunuza kalmış bir şey. Sizlerle konuşurken ara alımı geçirdim. Hemen ara alım yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yastığımızı bitirmiş oluyoruz. Ben çok severek yapıyorum bu yastıkları. İnşallah sizler de severek yaparsınız.
İnşallah videomu beğenirsiniz ve paylaşırsınız. Sormak istediklerinizi yine özelden sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizlere de yine yardımcı olurum. Gördüğünüz gibi her bölümden kapatma yapa yapa ipimizi bitiriyoruz. Bunu istediğiniz renklerde ve istediğiniz sayılarda yapabilirsiniz. Daha büyüğünü isteyen var, daha küçüğünü isteyen var. Bu tamamen biz 4 artı 4 tek bir çifte bırakmıştık hatırlarsanız. Daha büyüğünü isterseniz 5 tek bir çift yaparak veya 6 tek bir çift yaparak da devam edebilirsiniz. Veya daha küçüğünü isterseniz 3 tek bir çifti de bitirebilirsiniz. Bunu tamamen sizin boyutlarınıza kalmış bir istek. Evet, gördüğünüz gibi artık son yerlerdeyiz. Son ana kadar, son ilmeğimiz kalıncaya kadar daraltma işlemimizi yapıyoruz. Ama şöyle bir husus var. Burada son 3 ilmeğimiz kaldı ve biz artık bu son 3 ilmeği aynı anda alacağız. Eğer iki şekilde alırsak bu sefer uç bölümü böyle oval değil, şekilli bir şekilde oluyor. Onun için burayı komple de artık kapatıyoruz arkadaşlar. Yani ilk başta yaptığımız sihirli halkayı düşünün. Burada bildiğiniz sihirli halka şeklinde 3 ilmek bölümüne de batım uyguluyorum bu ipimle. Gördüğünüz gibi. Ve bunu tek alımda alacağım. Biraz zorlanacağız ama gördüğünüz gibi aldık. Evet, top yastığımız bitti. Hemen yanındaki halka bölümünden kesiyoruz ortadan, ip haline getiriyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi 3 halkayı kestim. İçinden geçirdim. Çok sıkmayalım çünkü fazlasından onun için kesmiştim. Tekrardan aynı şekilde bunu iç bölüme koyup ucunu hemen bir düğüm daha atıyorum buraya.
Yani bunu istediğiniz yere atabilirsiniz bu düğümü. Bu düğüm sadece ipimizi daha sağlamlaştırabilmek adına, gördüğünüz gibi daha sonra da ipini içine ilave ediyoruz. Bakın ne kadar güzel şekilli bir şekilde bitti. Yani hiçbir ovalliği bozulmadı. Son 3 bölümü aynı anda almamız yeterli. Yastığımızı bitirdik. Geçenki videoda direkt yastığımı sahibine verdiğim için en ve boy olarak bilemiyordum. Arkadaşlar en ve boy olarak çok sormuşlar. Hemen boydan tek taraflı ölçersek arkadaşlar 47 santim. Komple etrafını ölçersek de 97 santime denk geliyor. Tabii kaçırmış da olabilirim. En olarak da hemen tekrardan bir ölçelim. Tam orta bölümden ölçüyorum. 83,5 santim arkadaşlar. En olarak da tamamen ölçüp bu şekilde. Gördüğünüz gibi tekrardan top yastığımız hazırdır. Bunu takım olarak da yapabilirsiniz. Hangi fanatikseniz, hangi takımı tutuyorsanız tamamen size kalmış renkler ve boy olarak ölçülerini de sizlere tamamen söyledim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah kanalıma abone olursunuz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Ama lütfen arkadaşlar dipnot, kuzenimin kanalını takip ederseniz tekrardan linki bırakıyorum size. Çok sevinirim. Herkese iyi günler. Yeni videolarda görüşmek üzere.